Bu işe iyice uyuz olmaya başladım ben. Ömer gideli kaç saat oldu?
Enişte, bu gece Ömer'in geleceği yok. Hadi dükkanı kapatıp eve gidelim.
Caner. Oğlum bir kahve daha yap bana. Bu gece uyku yok bize.
Meraktan ölmezsen kahveden öleceksin. Bu kaçıncı içiyorsun, yeter.
Ben de Hüseyin Usta'ya şiştim. Ömer Murat'la gitti diyoruz, ona bile takmıyor. Hayır, hangi kafada anlamıyorum ki ben.
Usta haklı İdris. Adamı tek başına yolladık. Burada boş boş konuşuyoruz.
Hoş geldin reis. Her şey yolunda mı?
Hadi beyler. Toparlanın, kapatıyoruz.
Reis sıkıntı nedir?
Vallahi reis, meraktan çatlak ellerim daha çatlayacak.
Selamün aleyküm. Hayırdır? Erkencisiniz. Ömer mi kovalıyor yoksa sizi? Ha? Yalnız mı kalmak istiyormuş?
Murat, çek git, hıncımızı senden çıkarmayalım.
Ne o Ömer? Kafa kafaya vermiş kaptanlarınla ne konuşuyorsun? Ha? Hemen işe mi başladın yoksa? Yeni düzenimi anlatıyorsun.
Ne düzeni lan? Ne diyor bu kerkenes?
Ben dedim ama. Ömer dedim işine sadık adamdır dedim. İskender Bey çok doğru bir seçim yaptı dedim.
Reis, ne konuşturuyorsun şunu?
Hakikaten Ömer ya. Ne konuşturuyorsun beni? Sen anlatsana. İskender Bey'in emrine girdim desene. Bundan sonra kaçak işlerini onun adına ben yöneteceğim desene.
Ulan Allah'ıma kitabıma bu sefer ağa dolar denize atarım seni.
Ömer, İskender Bey'in her yerde gözü kulağı var. Sözünden çıktığını duyarsa...
Hamza, bırak Murat'ı. Dedikleri doğru. İskender Tatar'la anlaştım.
Ne diyorsun reis? Ne anlaşması?
Basbayağı anlaştım. Büyütülecek bir şey yok.
Şakası bile hoş değil.
Sen benim bu konularda şaka yaptığımı gördün mü Hamza?
O zaman niye bana gelip ben çakallarla savaşacağım, yanımda mısın dedin?
Öyle olması gerekiyordu.
Şimdi ne değişti Ömer? Ben aynı ben. Çakallar aynı çakal. Liman aynı, mahalle aynı. Ne değişti?
Şartlar öyle gerektirdi. Artık İskender Tatar'ın namı hesabına çalışıyorum. Bizimle çalışmak isteyen varsa gelsin. Çalışmak istemeyene zorlama yok.
Ho! Öyle bir şey yok. Çalışmak istemeyen varsa defolup gider. Kim buraya teknesini bağlamak istiyorsa bu tezgaha elini sokacak.
Reis, sen demedin mi bizden olanlar kaçağa çıkmayacak diye? Şimdi sen bizi zorla kaçağa mı göndereceksin?
Kaçağa çıkmak istemiyorsan zorlama yok İdris. Başını belaya sokmak istemiyorsan tekneni alır gidersin.
Senin suratına tükürürdüm de sen şimdi ondan da anlamazsın. Cevdet, Nihat, bize burada yer yok artık. Gidiyoruz.
Sıkma canını Ömer'im. Sen, ben, Ali Ekber. Döndürürüz bu dümeni be.
Uyumadın mı sen hala Güler Sultan?
Seni uzun süredir bu kadar keyifli görmedim. Neye borçluyuz bu durumu?
Aa, anlatmadın mı baba? Sen de falsolarımızı anlatıyorsun Güler Sultan'a.
Karar veremedim evladım. İyi bir şey mi yaptın, kötü bir şey mi yaptın? Karar vereyim, ona göre anlatacağım.
Artık bozuluyorum baba. Sen de oğlunu hiç takdir etmiyorsun.
Baban sağlamcıdır oğlum, bilmiyor musun? Anlat bakalım neler oldu?
Ömer Korkmaz'la anlaşıp yanıma aldım. Onun üzerinden bize güç gösterisi yapan Harbiye de cevabını vermiş oldum.
Ömer Harbi'yle işbirliği mi yapmış?
Artık oğlumuza çalışıyor.
O çocuk kimseye çalışmaz. Sen nasıl ikna ettin?
Gücümü gösterdim. İkna oldu.
Boyun eğdirdin. Herkes de bunu gördü, öyle mi?